Merhaba canlarım. <laughs> Mısırların içinde yok oldum. Bahçedeyim, mısırların içindeyim. Daha mısırlar sömek olmamış. İnşallah yanmaz. Çok güzel mısır olmuş. Dağ gibi. Mısırların içinde pancar topluyorum canlarım. Gördüğünüz gibi şöyle. Buralara gezmeye gelmiştim. Kuş ekmeği deriz biz buna. Pancar, yer pancarı. Gördüm, hem onları toplayayım dedim. Hem de sizinle paylaşayım dedim. Şöyle her tarafı göstereyim bir canlarım size. Bir bakın. Bura böyle mısır arkadaşlar. Bu mısırlar büyüyecek. Gördüğünüz gibi. Sılaj olacakmış, sılaj. Ama çok güzel olmuş maşallah. Dağ gibi olmuş. Bir de sömek olsaydı, işlenseydi yerdik. Şu dağın güzelliğine bakar mısınız, rengine? Sarı, yeşil, kahverengi. Mis gibi olmuşlar. Evet canlarım. Şöyle şurada da var. Bakın pancarları da göstereyim size. Kuş ekmeği deriz biz bunlara. Şunlar şimdi kuş ekmeği canlarım. Şunlar haşhaş diyoruz biz buna. Bunlar haşhaş. Kuş ekmeği yok burada. Kuş ekmeği yukarıda. Bu haşhaşları şöyle alayım. Bunları yemek yaparım. Ondan sonra ekmeğin arasına korum. Bahçede kendi dalına yetişmiş işte. Organik, doğal. Şuna bakar mısınız bir şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bak bir sürü şurada var. Keşke yanımda şeyle gelmedim de bir bıçağla ya da bir poşetine. Çok güzelmiş gerçekten. Ay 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 şunlara bakın, şunlara bakın, şunlara bakın. Bak şöyle bakın. Bunlar haşhaş deriz biz. Yer pancarının bir adı. Bunlardan güzelce yemek yaparız arkadaşlar. Şunları da alayım şuradan. Elimle kopartayım şöyle bak. Şöyle şöyle. Taze, nazik. Ispanak gibi. Bunları kopartayım da. Şuna bak şuna. Anam nasıl güzeller. Anam nasıl güzeller. Anam nasıl güzeller. Bunlar her yerde bulamıyorsunuz bu haşhaş dediğimiz pancarı. Her yerde olmuyor canlarım. Şöyle koyayım, şu aralarda da var herhalde. Şurada da var. Of of of, nasıl güzeller olmuşlar bak. Bunlar nasıl güzel haşhaş. Pancar.
Bunu güzelce ayıtlıyorum. Yıkıyorum. Ondan sonra da güzelce bıçakla kıyıyorum. Güzelce yemek yapıyorum arkadaşlar. Ispanak yemeği gibi aynı sulusunu. İçine bir fazla köy bulgur atıyorum. Sarımsaklı bol. Biberli, salçalı. Mis gibi pişiriyorum. Ha bunu şeye de koyabilirsiniz. Ekmeğin arasına da koyabilirsiniz. Gözleme gibi yapabilirsiniz. Bulursanız yapın. Bunlar pek olmuyor. Ben şimdi burada buldum, bunu değerlendireyim dedim. Ben ararlar ha bu kadın nerede derler şimdi. Şunlara bakar mısınız? Oo, of, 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 nasıl güzeller, nasıl güzeller. Nasıl da güzeller, nasıl da güzel. Taze, nazik. Şöyle topladım şuraya. Poşet getirmeleri de bunu almalı. Buradan gerçekten çok güzel var. Haşhaş. Haşhaş da haşhaş. Şuna bakar mısınız canlarım? Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Bunlar haşhaş. Biz haşhaş diyoruz. Bilmem başka yerde ne diyorlar bunlara. Haşhaş topluyorum. Bak şurada da bir tane kuş ekmeği var. Buna da kuş ekmeği diyoruz. Bu haşhaş, bu kuş ekmeği. Ben bu iki pancarı biliyorum. <laughs> Şöyle kopartayım ki. Heh. Bak şurada kocaman olmuş haşhaş. Bunu Allah. Şunları da alayım. İsraf olmasın. Bak şurada da var. Bunları alayım da. Canlarım şu dağın güzelliklerine bakar mısınız? Renk renk. Sonbaharın güzellikleri. Bunlar da ayrı güzel işte. Dağımız nasıl güzel güzel olmuş. Renklere bakar mısınız? Resim gibi, tablo gibi. Çok güzeller ya. Böyle burada işte mısırımız canlarım. Bura bizim mısır. Olsa da yesek ama bilmiyorum, biraz zor. İşlenmez herhalde. Çünkü artık havalar soğuyor bir yandan bir yandan. Olmaz. Manzaralarımız böyle işte arkadaşlar. Bu da üzüm arkadaşlar. Üzüm artık bayağı kelemedim. Doğru düz işten güçten bir türlü yiyemedim üzümden. Yine de var tek tük. Şuna bakar mısınız? Kara üzüm mis gibi. Toplayabilsek aslında şuralarda var da ama kim toplayacak bunları şimdiki? Ben bir tane bile toplayamam.
Gördünüz mü nasıl güzeller? Üzüm, üzüm, üzüm. Üzüm, üzüm, iki gözüm. Üzüm, üzüm, üzüm. İki gözüm. Oo, şurada sakalım saçak var ama. Onu nasıl toplarım ben? Ay nasıl güzel duruyorsun. Şuna bir bakar mısınız canlarım? Simsiyah. Hmm. Çok güzel duruyorlar. Arılar da var. Arılar da vallahi bizi haşlar. Kaçayım buradan. Şurada da pancar vardır. Arılar içeri girse de toplayayım şuradan biraz daha içine. Çekmeyelim. Burada böyle pırasa. Kabaklar tarlada işte. Anca anca. Evet canlarım. Şu çınarın güzelliğine bakar mısınız? Çınar ağacına. Sapsarı olmuş yaprakları. Gerçekten resimlik. Kartpostallı. Nasıl güzel değil mi? Sonbaharın güzellikleri bunlar. Elma kıpkırmızı. Tavuklar burada, bücürük tavuklar. Ki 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 ki. Ki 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 ki. Yumurtalarını aldım gidiyorum. Ya. Bakın yumurtaları da göstereyim size. Yumurtalarını da aldım maşallah. Güzel yumurta yapmışlar. İki bakır yumurta. Gezen tavuk yumurtası canlarım. Tavuklar gitmeyin sakın dışarı. Gerçekten şu çınar ağacı çok şahane ya.
Elma yiyor musun?
Yok baba yeme. O değişik elma mı?
He.
Allah'ım şu çınar ağacının güzelliğine bak.
Al.
Sen ye, küçüğü ver baba, ben büyüğü yiyemem.
Hı hı.
Elmaya da bak, babam elma dolu şey etmiş, ağaçtan koparmış getirmiş. Şimdi elma yiyeceğim. Bakayım bakayım bu elmanın tadına. Hmm. Ay çok güzelmiş baba bu elma.
Hı.
Bu elma çok güzel.
Gönderdim daha şey yani. Tamam.
Bu elmadan mı topladın?
Bundan ondan.
Hmm, babam da elma yiyor arkadaşlar. Elmamız da bu. Çok güzel tadı var. Hmm. Mis gibi.
Bıdıklar, bıdıklar bunlar, küçük bıdıklar. Şu şunları ağacından önce çekesim geliyor. Şuna bakar mısınız be? Gerçekten kartpostal gibi, resim gibi. Şuna bakar mısınız canlarım, nasıl güzel. Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim, Allah'a şükür. Bugün e, pazar. Dün köye gitmiştim, sizlerle paylaşmıştım. Mısır'ı gezerken mısırın içinden haşhaş dediğim pancar, yer pancarı, kuş ekmeği, yer pancarı topladım. Size de gösterdim onları. Onları yapacağım bugün. Yemeklerimi yapayım. Pırasa topladım, pırasayı getirdim. Onu doğrayıp, yıkayıp, poşete koyayım, bunu da poşete koyayım. Bugün pişirmeyeceğim. Okuldan geldiğim zaman hemen hazır gidene pişiririm. Hazırlayayım da dedim, sizinle de paylaşayım canlarım. Evimdeyim işte. İşe gidiyorum. Beni sorarsanız. Uğraşıyorum canlarım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İşler güçler, evde ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Böyle arkadaşlar, uğraşıyor ya. Uğraşalım değil mi? Sağlık olsun da iş olsun da. Yoruluyorum ama hiç yoruldum diyemiyorum yani. Demek istemiyorum. Çünkü iki seneden beri evde oturduk. O yüzden çalışmak olsun. Yeter ki çalışalım. İşlerimiz yoluna gitsin de. Canlarım, pancarımı göstereyim size. Pancarım bu. Baksana nasıl. Kuş ekmeği şunlar. Şimdi bunu ayıtlayacağım canlarım. Şunlar haşhaş. Şey ettiği için iç içinde kalmış. Poşetin içinde olduğu için. Şimdi bunu güzelce ayıtlayayım. Ondan sonra da yıkayayım güzelce, doğrayayım. Sonra da pişiririm hazır yemek canlarım. İşte, işte pancarım. Köyden topladığım pancar. Kuş ekmeği. Şu kuş ekmeği şunlar. Şöyle şöyle bunlar kuş ekmeği canlarım. Şimdi bunları ayıtlayacağım. Şunları da gösterdiğim gibi haşhaşlar taze, narin. Haşhaş deriz biz. Bunlar da çok güzel olur. Şimdi bunları ayıtlayayım güzelce. Ondan sonra da yıkayayım, doğrayayım. Poşete koyayım canlarım. Poşette de dursun. Okuldan geldiğim zaman hazır yemek. Nasıl? Köye gittim hemen. Bir de pırasa getirdim. Pırasayı da doğrarım. Onu da yıkarım burumuca şeye, dolaba. Ondan sonra da işte okuldan gelince hemen pişiririm.
Böyle canlarım, böyle işte böyle böyle ayıklıyorum. Haşhaşlar çok narin, çok haşhaş. <laughs> De poşetin içinde olduğu için şimdi suya girince bunlar dirilir. Haşhaşımız da bu. Küçük küçük böyle topladım. Aslında bunlar büyük büyük oluyor da daha yeni çıkmış ya, büyümüş de. Mısır içinde görünce hemen dedim alayım bari. Bunu kolay kolay bulamıyoruz. Yok haşhaş. Her yerde olmuyor. Şu da işte kuş ekmeği deriz. Yer pancarı bunlar arkadaşlar. Yer pancarı. Şöyle şuralarını alıyorum, sarılarını falan. Ben bahçeye bir gireyim. Hemen otlardan bir yemek yaparım. Severim otlarda yemek yapmayı. Evet canlarım, ayıkladım. Şimdi bunu güzel yıkayayım. Evet canlarım, pancarımı gördüğünüz gibi suya ısladım. Bu biraz suda beklesin. Ben pırasamı doğrayayım. Şöyle canlarım. Sirke de koydum içine azıcık. Kirleri, milleri, böcekleri varsa köyden pırasa getirmiştim. Onu doğrayayım. Pırasam da bu. Az getirdim, bir yemeklik. Fazla olunca israf olmaz. Bahçeden kopartıp kopartıp getiriyorum. Pırasamı da doğrayayım. Bunu da yıkayayım, dolaba koyayım canlarım. Hazır yemek. Hemen gelince pişir.
Tavuklar da hep yemiş. Bizim tavuklar bu diyor pırasaları vallahi. Pırasaları bu diyorlar, bu diyorlar. Tavuklar, bücürük tavuklar. Bunlar bahçenin pırasaları canlarım, bahçenin. Bahçeden topladım. Bir yemeklik. Şimdi bunu güzelce yıkayıp poşete koyayım canlar. Şimdi kıyacağım birazdan. Çok temiz oldu, mis gibi oldu. İşte canlarım böyle böyle kıyıyorum pancarımı bıçakla incecik hale getiriyorum. Pancarımız bu. Böyle böyle incecik incecik kıyacağım şimdi.
Pancarımı kıydım. Az zaten. Üç tabak anca olur, üç dört tabak. O da bize yetiyor, artıyor bile. Doğal, organik yer pancarı. Ispanak gibi de pişiriyorum. Ama bol sarımsak katıyorum ben tabii içine. Sarımsaklı güzel oluyor. Pastırma varsa pastırma da katabilirsiniz. Sucuk varsa sucuk da katabilirsiniz. İsteğe bağlı yani. Zevk meselesi. Evde olanlardan katın, olmazsa böyle de pişirebilirsin. Ben böyle pişiriyorum. Bol tereyağlı, soğanı bol, sarımsağı bol, baharatlı. Dolabımda e, şey var, tavuk suyum var. Köy tavuğu suyum. Ondan da içine atıyorum canlarım. Oh, mis gibi oluyor. Hı, bu da tamam. Şimdi şöyle. Bıçağım da keskin ha. Bıçak çok kesiyor. Şimdi bunu bir güzel yıkayayım. Sonra poşete koyayım dursun. İşte canlarım, pancarımız hazır pişirmeye. Suyunu çeksin. Poşetine de koyayım. Evet canlarım, pırasamı yıkadım. Sizinle beraber bahçeden getirmiştim. Doğradım, yıkadım. Şimdi suyunu da iyice çekmiş artık. Şöyle canlarım. Şöyle şöyle.